Yani merhabalar, bir videoyla daha karşınızdayız. Böyle henüz yeterince ihale alamadığı için semirememiş müteahhit yavrusu gibi siyah Passat'ı çektim. Nasıl? Bu videoda tahmin ettiğiniz üzere araba konuşacağız. Videonun başlığı, kapak resmi ne olur bilmiyorum ama bir süredir böyle Passat'la geziyoruz. Yaklaşık bir 200 kilometre oldu. Eda'cım da kullanıyor. Eda'cım kameramanımız. Valla biz beğendik mi?
Ne?
Beğenmedik. Ama niye Passat'a geçtik? Neden Passatlıyız? Hemen açıklıyorum. Çünkü bizim arabanın başına bir işler geldi. Bu arkamdaki araba, arabamız. Eski videolardan biliyorsunuz. Sizce şöyle çok yakından detaylı bakmadığınız zaman Allah korusun ama bir kaza yapmış gibi, birisi buna çarpmış gibi duruyor mu? Çok bir şey yok gibi. Şuradan boyayı almış. İşte şöyle sürtmüş falan. Tabii yansımalar da var. Çok net göremiyor olabilirsiniz. Şurayı almış falan. Jantın bir kısmına da vurmuş. Ondan sonra şurada bir çizikler var. Farklı açılardan göstermeye çalışıyorum. Hani böyle tampon şöyle bir rötuşlanacak dersin, değil mi? Eda'cığım ofise arabayla gidiyor. Gitmiş gene bir gün ofisin otoparkına park etmiş falan. Sonra arabanın plakası Eda'nın ismini falan anons ediyorlar şirkette. <laughs> Kadının biri duran arabaya, otoparkta duran arabaya, ki burası Kuzey Amerika. Yani otopark yerleri çok öyle minnacık değil. Neyse, olabilir. Olmayacak şey değil, olabilir. Duran arabaya gelmiş vurmuş. O yüzden bir kiralık araba durumu söz konusu. Herhalde bir hafta falan. Burada da ilk defa 2,5 yıldır, 3 yıla yaklaşıyoruz. 2,5 yılı geçtik. İlk defa burada böyle bir kaza, sigorta, araba yaptırma falan işimiz oluyor. Burada yaşayan insanların tecrübesi olmuş olabilir bu konuda ama ben ilk defa yaşadığım için birazcık bu konuda yeni öğrendiklerimden bahsedeyim. Bu tabii ki kiralık araba. Gidip böyle siyah Passat alacak halimiz var mı? Yok.
Yok.
Yani bir de en boşunu almayız. Bu en boşu ne kadar belli oluyor bilmiyorum da.
<chuckles> Dışarıdan belli olmuyordur ya.
<laughs> Neyse, özetle bizim arabayı götürdüm. Ondan sonra resmi servise. Ben sanıyorum ki böyle ufak tefek bir şey çıkacak yani. Hadi burada işçilik pahalı ama ne bileyim 300-500 dolar tamponu boyarız geçeriz falan diyecekler. Karşı taraf da vuran kadın da cebinden ödeyecek yani, öyle teklif etmişti. 2600 dolar çıkardılar. O da hani arabayı soyarız, altına girer bakarız, daha fazla hasar varsa artabilir falan şeklinde. Öyle olunca neyse kadın da dedi ki tabii ki o zaman sigortaları devreye sokalım. Ondan sonracığıma tabii bizim sıfır kusurumuz olduğu için.
Sigortalıları derken kendi sigortamı devreye sokayım.
Tabii ya tabii ama bizim sigorta da işin içine giriyor. Onu da anlatacağım, sigorta süreci nasıl işledi.
Ha evet. Evet, evet, evet.
İlk defa burada araba kaza bela işimiz olduğu için yeni öğreniyoruz. <laughs> Öyle olunca bir de deductible denen bir konsept var burada.
Kısmet.
Atıyorum işte senin sigorta poliçenin kapsamına falan göre işte ilk hele bile kusurluysan işte hasarın atıyorum ilk 300 dolarını 500 dolarını sen cebinden ödüyorsun. Sonra kalanını sigorta karşılıyor falan gibi bir durum var kısaca.
Fakat bizim zerre kusurumuz olmadığı için biz öyle bir şey de ödemiyoruz. İşte bu kiralık falan da dahil.
Hı hı.
Cebimizden 5 kuruş para çıkmıyor. Bir de burada Türkiye'dekinin tersine ama benim aklıma daha fazla yatan mantık şu. <laughs> Yani Türkiye'den şey vardır ya, arabayı çizdin, çizildi mi işte boyalı mı, değişeni var mı? Halbuki gidip mesela Volkswagen'e biniyorsan mesela Ankaralılar için doğuştan yaptırmışsındır yetkili servisten. Yani parça değiştiyse hani yenilenmiştir. Orijinal parçalan hani bu mesele olur, fiyatı düşürür falan. Burada öyle değil. Burada çizik kırık bilmem ne var, git yaptır. Hani böyle çok getto merdiven altı saçma sapan kötü bir yer olmadıktan sonra arabanın değerini korumuş oluyorsun. Hatta artıyor yani.
Hı hı.
Neyse bunlardan da bahsedeceğiz ama Passat'la ilgili yorumun?
Meh, dediğim gibi yani çok öyle şapkamızı uçurmadı.
Meh. Passat'ı beğenmedik.
Aynen.
Anlatacağız ama bir yemek yemeye geldik. Sonra konuşuruz. Düldülümüzü teslim alıyoruz bir hafta sonra. Yani araya hafta sonu girdi işte 5 iş günü falan. Şurasıydı hadise. Burası yapıldı. Şu işte jant söküldü. Şu janta da değmiş araba demişlerdi. Onu tamir etmişler. Yıkamışlar. Temiz. Başka tabii sağında solunda başka çizikler var ama yapacak bir şey yok. Onların kazayla alakası yoktu. 2,5-3 yıldır neredeyse arabayı kullanıyoruz. 3 olmadı da 2,5. Öyle ufak tefek şeyler olacak. Bakalım Passat'tan sonra bir hafta Passat'a bindikten sonra bu nasıl gelecek? Bence biraz sert, biraz takır tukur gelecek. Bu arada Passat'la yani bir hafta kullandık işte. Ve ekstradan yani normalden fazla yol yaptığımızı sanmıyorum. Kaç kilometre bilmiyorum açıkçası ama yani belki 400-500 kilometre falan yapmışızdır. Dün buraya gelirken işte teslim aldığımda ne kadar benzin varsa o kadar benzinle bırakmamız gerekiyor ya kiralık arabaları. Prensip o. 60 dolarlık benzin koymam gerekti. Yani ortalama bir kilometre yapmış olsak bu bizim araba bir haftada yani taş çatlasa 50 dolar falan yakıyor maksimuma da. Ama şöyle bir şey var. Passat Turbo 2 litre 174 beygir turbo. Bu 2,5 litre ama bu atmosferik turbo değil, 187 beygir. Bu daha fazla. Ama turbo arabada şöyle bir şey var. Yanılıyorsam bilenler beni düzeltsin. Böyle biraz canlı giderseniz, biraz apache giderseniz yani turboda daha fazla vakit geçirirseniz biraz daha fazla yakıyor sanırım turbo arabalar. Yanlış biliyorsam lütfen düzeltin. Tabii kiralık arabada da şöyle bir şey oluyor. Yani hani böyle bir kötü niyetten, art niyetten değil ama hani farklı araba, aa bakayım gidiyor mu, hızlanıyor mu, kaçıyor mu falan diye. Belki insan kendi arabasını kullandığından biraz daha canlı kullanıyor olabilir. Onun da payı olabilir, bilmiyorum.
One eternity later.
Saat 11.30 fakat böyle sanki akşam olmuş gibi hissediyorum çünkü her zamanki gibi tabii güne sabah 6'da başladım. O normal. Duş aldım. Kahvaltı hazırladım. Eda'cığımla kahvaltı ettik. Eda bugün evden çalışıyor. Zeytini dışarı çıkardım. İhtiyaçlarını giderdik çocuğun. Sonra zeytini geri soktum. Alışveriş yapmaya gittim. Haftalık mutfak alışverişi. Geldim. İkinci kahveyi demledim. Kahve içtik. Şimdi arabaya çıktım. Geldim. Richmond'dayım. Burada bir ICBC'ye geldim. Yine birisinin ehliyet sınavında yanında bulunup çeviri yapacağım. Böyle de bir hatırlatma olsun.
Vancouver civarında bulunan insanlar için çeviri yapabiliyorum ICBC ilk aşamada Knowledge Test'te. Onun haricinde Kanada genelinde de herkesin bütün resmi çevirilerini yapabiliyorum diye hatırlatayım. Arabayla ilgili konuyu unutmadım. Çok alakasız oldu ama <laughs> videonun orta yerinde yok. Arabayla ilgili ucunu açık bıraktığım her şeyi bugün topluyoruz. Evet, sınava giren kişi geçti. 3 yanlış yaptı galiba. 40 doğruyu buldu. Sınavı geçti efendim. Güzel hazırlanmış zaten. Kuralları, tabelaları falan biliyordu. Benim de birazcık katkım faydam belki olmuş olabilir. Soruları ve cevapları Türkçe'ye çevirdiğim için. Gelelim bu araba faslının sonuna. Bu arada demin söyleyecektim, unuttum. Ehliyet sınavıyla ilgili işte insanlar beni arıyor, mesaj atıyorlar, mail atıyorlar, neyse ulaşıyorlar. Dün birisi aradı. Çok komik bir telefon konuşması geçti ama onu sulandırmamak için artık videonun her şeyini anlatayım, kapatayım. Videonun sonunda bonus içerik olarak bir geyik anekdot anlatacağım. Gelelim araç konusuna. Araya haftalar girdi. Yoğunluk, iş güç vesaire. Bu arada benim herhangi bir dahlim olmadan kanal kendi kendine 50.000 aboneyi geçti. Tebrik ediyoruz hepimizi. Haftalar geçtiği aslında iyi de oldu. Passat'ı bir hafta falan kullandık, geri verdik. Passat'ı biz abi beğenmedik. Passatçılar kızacak belki. Ve o arabayla ilgili böyle teknik mekanik bir sorun olacağını da sanmıyorum. Araba 15.000 kilometredeydi. Hadi diyelim ki normal şahıs arabasından biraz daha hor kullanılmış olsun ama yani 15.000 kilometrede bir araç hani ne olmuş olabilir? Beğenmedik çünkü tamam belki Passat'ın sınıfı gereği, onu da anlıyorum. Çok yumuşak ve çok yüzüyor araba. Araba yolu tutuyor, tutmuyor değil. Fakat yani dört teker yere basıyor. Onun üstünde araba böyle rüyalarda gibi ya pamuklar gibi geziyor. Bir bundan biz hoşlanmadık. Yani motor iyi, okey, bu bizim araba daha iyi. Turbosu olmamasına rağmen bunun beygiri zaten daha yüksek. Hadi o da 2 litre turbo 174 beygir. Yani gitmiyor değil. Okey, günlük ihtiyaçlara yeterli bir araba. Ondan yana çok bir şikayetim yok. Fakat bir süspansiyonu çok beğenmedik. Yol tutuş değil, süspansiyon çok böyle geziyor. İki, direksiyon hissi yani yok gibi. Böyle gittiğin yol yüzeyiyle, arabanın hızıyla, arabanın ağırlığıyla falan hiçbir ilintisi yok. Hiçbir bağlantısı yok gibi. Yani böyle sanki şey, al bir tane direksiyon seti, böyle bilgisayara, PlayStation'a falan bağlanan sürüş direksiyon setleri var ya, al onu bağla öyle yani. Hiçbir arabanın ağırlığıyla, yolla, yol yüzeyiyle hiçbir alakası yok gibi. Böyle serçe parmağınla fıdı fıdı çeviriyorsun. Çok yumuşak olması değil problem. Arabayla bir bağlantısı yok. Yani bizim araba bir süspansiyonu çok takır tukur gelecek mi acaba Passat'tan sonra bu araba diyordum. Gelmedi. Bu arabanın Mazda 3'ün, ki ben Mazda kullanmadan önce bana deseydim Passat mı Mazda mı, herhalde Passat'ın yol tutuşu, süspansiyonu ıvırı zıvırı daha iyidir, daha hoşuma gider derdim. Tabii burada kişisel tercih boyutu da var olayın. Bu arabanın süspansiyonu bir kere daha iyi. Biraz daha sert ama takır tukur da değil. Yani çok kötü bozuk yola girerseniz tabii Passat daha konforlu hissettirir. Fakat görece düz zeminde ben bu arabanın süspansiyonunu tercih ederim. Çünkü daha sıkı, yere daha iyi bağlı, daha güzel bir sürüş hissi veriyor. Araba böyle rüyalarda gibi pamukların, bulutların üstünde gezmiyor.
İkincisi bu arabanın direksiyonunun güzel bir sürüş hissi var. Yani arabanın ağırlığı, gittiğin yol yüzeyi, yaptığın hız, hızlanma vesaireye göre sana daha gerçekçi bir geri bildirim veriyor. O yüzden kesinlikle tercih ediyorum. Yani bu arabayı zaten yani beğeniyordum. İhtiyaçlarımızı karşılıyordu. Yani günlük hani bir araçtan, tabii ki lüks bir araba değil, tabii ki spor bir araba değil ama hani onun haricinde her şeyimizi zaten karşılıyordu. Fakat araya böyle bir haftalık Passat parantezi girince bu arabayı tekrar takdir ettim yani. Gerçekten hiç fena bir araba değil. Bunun aynısı Türkiye'de satılmıyor bildiğim kadarıyla. 2,5 litre 187 beygir. Bir diğer hadise, çok fazla bahsetmemişim daha önce çektiğim kısımlarda. Sigorta süreci nasıl oldu? Kadın kendi sigortasını devreye soktu. Bunu da iki şekilde yapabiliyorsunuz. En azından BC'de, British Columbia'da. Çünkü eyaletten eyalete sigorta sistemleri değişiyor. Ya internet sitesine girip işte bir form dolduruyorsunuz. Ben öyle yaptım. İşte adım şu, plakam bu, ehliyet numaram şu, işte şu tarihte şöyle bir şey oldu. Ben hasar verdim, ben hasar gördüm, ıvır zıvır. Karşı tarafın bilgileri falan giriyorsunuz. Bunu telefonla da yapabiliyorsunuz. Arıyorsunuz, bir insan bu bilgileri sizden alıyor. İşte kadın nasıl yaptı bilmiyorum. Kendi sigortasını devreye soktu. Yani bildirimde bulundu böyle bir olay yaşandı diye. Sonra ben form doldurdum. Ondan sonra bir aradılar. Böyle 24 saat içinde galiba işte onaylandı. Tamam, hani gidin ICBC onaylı. Buradaki sigorta kurumu ve işte ehliyetleri de veren devlet kurumu onaylı bir yere, ki zaten benim gittiğim arabayı götürüp ilk fiyat aldığım yer onaylıydı. Gidip bir yere yaptırabilirsiniz. Hani onay çıktı diye. Bizim hiçbir kusurumuz olmadığı için işte kadının sigortası her şeyi karşıladı. O bir haftalık Passat'ın kiralanması dahil. Yani kolay, görece kolay. Öyle herhangi bir problem yaşamadık. Arabayı ben bırakacağım zaman benim claim numaramı, yani dosya numaramı desen ona, dosya numaramı sordu. Arabayı tamir edecek dükkan benim dosya numaramı. Çünkü kadının da bir claim number'ı var. Dosya numarası demek ne kadar doğru bilmiyorum ama kadının bir claim numarası var. Benim bir claim numaram var. Benim numaramı sordu. İşte oradan girdi, baktı, okey falan filan. Onlar da o bilgilere erişince sistemden tamam dediler, arabayı yaptılar, verdiler. Güzel. Yani güzel derken tabii kimsenin <laughs> ihtiyacı olmasın sonuçta sigorta, araba yaptırma işleri. Ama yani kolaydı, zor olmadı. Spora geldim. Günümüzü güzelce bitireceğiz, taçlandıracağız. Anekdot anlatacağım demiştim. Anlatıyorum. Dedim ya bu işte ehliyet sınavında çeviri işleri veya başka işler için millet arıyor, mesaj atıyor falan. Neyse dün birisi aradı. Bilmediğim, kayıtlı olmayan bir numara. Açtım. İşte merhaba, adınızı işte ICBC'nin bu sigorta kurumunu ve sınavları yapan yer. Oranın listesinde gördük tercüman olarak. İşte bizim bir arkadaş geldi Toronto'dan yeni, yardımcı olur musunuz? Sınava girecekmiş. Şimdi ilk başta birazcık kıllandım tonlamadan vesaire ama bazı insanlar işte yardımcı olmak deyimini işte hani bir işimiz var, yapar mısınız, bir hizmet verilecek, yapar mısınız parası karşılığı gibi normal standart şeyleri karşılamak için kullanabiliyor. Fakat tonlama falan birazcık bir huylandım yani ne oluyor diye. Dedim ki hani böyle böyle doğru, evet listedeyim. Sınavda yanınızda bulunup çeviri yapabiliyorum. Soruları ve cevapları Türkçe'ye çeviriyorum. Olay bundan ibaret. Fakat yardımcı olur musunuz derken başka bir şey kastettiyseniz onu bilemem dedim.
Adam hiç öyle utanma, sıkılma yok. Dedi ki ya işte şeyde bizim arkadaş Toronto'dan geldi. Evet iyi, ben de oradaydım. Oradaki tercümanların %80'i bayağı cevapları veriyor yani sınavda dedi. Tercüman diye geçinen insanlar güya sınavda sadece çeviri yapmaları gerekirken, yani rol ve tanım buyken, yapılacak iş buyken bayağı cevapları falan verip geçiriyorlarmış. Öyle dedi. Ne kadar doğru bilemem. Bu arada demin çektiğim kısmı izlerken fark ettim bir şey atlamışım. Araya giriyorum. İçeri girdim, çantamı bıraktım, geri çıktım. Tercüman diye geçinen insanlar, işte bu listedeki insanlar falan filan diyorum ya. Şimdi burada benim gözlemleyebildiğim işte bu tür listelere girip tercüman olarak işte ben Türkçe biliyorum, İngilizce biliyorum, her neyse dil kombinasyonu çeviri yapabiliyorum diyen insanların önemli bir kısmı aslında meslek geçmişi olarak, eğitim ve tecrübe olarak tercüman olmuyorlar. Yani benim gibi bu işi 10 yıldır yapıp Türkiye'de konferans tercümanlığı yapmış da o listelerde bulunan insan olduğunu ben Kanada'da belki bir kişi var. Onu da zaten tanıyorum Türkiye'den <laughs> meslektaşım, bir iki kişi ya da. Onun haricinde zaten yok. Hatta bir iki kere sınava beraber benimle gelen insanlardan şöyle yorumlar duydum. Daha önce mesela girmişler başka bir listeden biriyle, tercümanla. Ya işte hani onun çevirisi net anlaşılmıyordu, hani zorluk yaşadım falan filan diye kalmış. Ya kalabilir bu arada, tercümana girmek geçmenin garantisi değildir ama ondan sonracığıma ya işte sizinki çok daha akıcıydı, çok daha anlaşılırdı falan gibi yorumlarda insanlardan aldım. Ben bunu kendimi pohpohlamak için söylemiyorum, şunu söylemek için söylüyorum. Bu tarz yerlerde, bu tür kurumlarda, bu tür listelerdeki insanlar hasbelkader dil bilen, o ülkede yaşayan insanlar olabiliyor. Böyle bir durum var. Yani herkes orada profesyonel çeviri yapıyor, son derece yetkin mesleki ilkeler falan yanıp tutuşan insanlar <laughs> belli ki değil. Neyse devam. Dedim ki beyefendi meslek etiği diye bir şey var. Ben böyle bir şey yapmam. Kaldı ki ben diyelim ki ahlaksız, terbiyesiz adamın biriyim. Orada benim ses kaydı var, kayıt alıyorlar. Sen beni tuzağa mı düşürmeye çalışıyorsun ya da hakkında bir şikayet olsa aç bakalım herifin kayıtlarını dinlet bir Türkçe bilen birine. Ondan sonra başına iş gelir yani ki zaten mesele oraya gelmez yani. Ben sana niye cevapları vereyim? Ondan sonra dedim ki yani listedeki diğer insanları da sırayla arayıp bunu soracaksanız bu kadar alenen isterseniz sormayın. Herkes benim kadar yumuşak ve hoş karşılamayabilir dedim. Yumuşak günüme geldi. Daha da tersleyebilirdim böyle bir soruyu ama. Ya sağ olun işte öyle dediğiniz için, uyardığınız için ama yani Toronto'da yapıyor herkes bunu işte. %80'ini yapıyor, cevapları veriyor dedi. <laughs> Ben de dedim maalesef ben öyle bir şey yapmıyorum. <laughs> Çünkü bunu yanlış anlayan çok tek tük de oluyor. Yani bir kere de şey yazmıştım işte, benle girip sınavdan kalan olmadı bugüne kadar yazmıştım. Sonra kalan oldu. Çünkü hazırlanmazsanız kalırsınız. Yanınızda ben olsam Türkçe'ye çevirsem bile soru ve cevapları İngilizce'de eğer zorluk yaşıyorsanız kalırsınız. Ha, insanların %90'ı geçiyor. Mesela bugünkü hanımefendi gayet hazırlanmıştı. Jilet gibi geçti. Neyse, bu da böyle bir anımdır. Bye.